Kıymetli takipçilerimiz, şu anda Çınaraltı'ndayız. Özvatan'da. Ama yakinen tanıdığımız, bizim şenliklerden tanıdığımız çok güzel figürlü oyunlarıyla tanınan İbrahim Ballı ile karşı karşıyayız.
Sağ ol.
İbrahim Ballı bugün Taşlık mahallemizden Özvatan Çınaraltı'na gelmiş. Özvatan merkezde bazı işler ona toparlan. Nasılsın, iyi misin İbrahim abi, iyi mi?
İyiyim vallahi. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Ben Alaaddin Atay, Özvatan T V'nin kurucusu.
Evet.
Sizin şenlikleri falan çok çektim ben, yayınladım.
Hı hı.
Bugün de seninle beraberiz.
Allah razı olsun.
Nasıl geçiyor günlerin Taşlık'ta?
Çok şükür. İyi.
Bir şeyler ekip biçiyor mu?
Evet.
Neler ektin bu sene?
Vallahi bu sene e, fazla ekilmişim yok. Azıcık yarım evlek kadar patates, beş on çizi fasulye, yedi sekiz on çizi de mısır ektim. Onda, onda güğümle suladım su olmayınca.
Bereketli olsun inşallah. Güğümle suladın.
Evet.
Vay anasını, helal olsun sana be.
Bugün de kısmet olursa bir cenazeye başsağlığına gideceğim. Akrabam vefat etti.
Taşlık'ta mı?
Şeyde, e, Şefaatli köyünde akrabam.
Şefaatli köyünde bir akrabanız var. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Mekanı cennet olsun inşallah İbrahim abi.
Allah razı olsun.
Onun için geldin o zaten, oraya geçeceksin öyle mi?
Evet. Hı hı. Oraya geçeceğim.
Evet.
Evet. Şu o, on bir sene şu Özvatan'a yayan giden gelen birisiyim.
Yayan gelip gidiyorsun ha.
Evet.
Eski usul yani.
Yayan geldim. Evet. Yayan geldim gittim. Ama Allah razı olsun belediye başkanımdan. Güzel bir ev yaptı. Hiç olmazsa rahat ediyorum.
Oo, güle güle otur.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Evet.
Bak buna sevindi işte. Bu çok güzel bir haber.
Hı hı. Evet. Çünkü neden dersen ama işte kardeşlerim darıldı çok.
Güle güle otur inşallah.
Diyorum darılmayın. Niye darılıyorsunuz?
Ha.
İşte baba malına niye ev yaptı belediye sana diye biraz darıldılar.
Ha.
Ben de dedim ki üzülmeyin dedim.
Neyse onu onu sonra konuşalım o kardeş meselesini.
Ha. Evet.
İbrahim abi, köyü çok seviyorsun değil mi köyü?
Hı. Evet. Doğdum büyüdüm orada.
Hep oradasın. Hiç dışarı çıkmadın mı?
Evet. Yok gitmedim. Gurbetine gezmedim hiç.
Hiç gezmeden. Ha, bir evlilik falan yaptın mı?
Evet. Ailem var.
Çoluk çocuk var mı?
Bir oğlum var. yirmi sekiz yaşında.
Allah bağışlasın.
Eko boya fabrikasına çalışıyor.
Çok iyi.
Ondan sonra ailem de doğumdan ölmüştü. Annem büyüttü. Bir günlük.
Allah rahmet eylesin. Vay.
Evet. Şimdi onları mı ziyaret edeceğim bugün kısmetse.
İnşallah, inşallah. İnşallah İbrahim abi.
Allah razı olsun. Her zaman
Bizden istediğin bir şey var mı? Özlediğin bir şey var mı?
canınız sağ olsun. Allah razı olsun.
Sana her türlü yardımcı olalım inşallah.
Sağ ol.
İnşallah belki.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin. Sağ ol kardeşim. Sizin sorduğunuz yeter bana.
Allah razı olsun. İbrahim abi böyle işte güzel kalpli, temiz kalpli duygularını bize aktardı. Biz kendisini her insanlar hep aynı değerde seviyoruz. Aynı şekilde İbrahim abi de öyle. Biz Özvatan T V olarak ayrım gayrım hiçbir şey yapmıyoruz. Kim bizim kameramıza gelir konuşursa biz onları konuşturmaya devam ediyoruz Özvatan T V olarak. Çay söylediniz mi Naci abi? Kahveciyi de görsek hemen birer de çay içeceğiz İbrahim abiyle böyle birlikte. Ee, yemek yedin mi? Sana yemek ikram edelim buradan.
Yok, sağ ol.
Peki.
Senin sorduğun yeter bana.
Buradan Taşlıklı abimiz İbrahim Ballı'yı Ballı'yla birlikte olduk. Kısa bir sohbet yaptık. Bir başka sohbette buluşmak üzere. Şen kalın, esen kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan T V, Alaaddin Atay, Özvatan.
Tamam.